Merhaba arkadaşlar. Yine sizinleyiz. Şu an sizden çok bir şey istiyorum. Ben oyunculara size bir şey soracağım. Ben oyuncuları süsleyimi koyuyorum. Tıp abone olup zil tuşunu aç. Evet, unutuyorsunuz. Düşün. Yani mesela benim bir YouTube'um var. Yani, ya benim YouTube'umda iki tane takipçi var. Ama yok, herkes buldum. Bu takipçiye ar, ar olup eksi falan C T N sonra sıfır takipçi var. Hala sıfır takipçi. Arkadaşlar, like atın, abone olun, zil tuşunu da açın. Neyse, bir oyunu daha giriyoruz. Adamları belki tokat manyağı yapacağız, belki tokat manyağı biz olacağız. Yani öyle bir şey. Ama ne üzülüyor muyuz? Hayır. Evet, üzülmüyoruz. Ölmemize ne der? Öldük arkadaşlar. Ama dördüncü olarak öldük galiba. Dördüncü olarak ölmüşüz. Krallığımız hala kapamızda bekleyiz. Neden? Evet arkadaşlar, ben bu maçı durduracağım biraz çok giderek. Son maçı da oynayacağız. Merhaba arkadaşlar, iki oyun yapabilirim sadece ne kadar biraz kızgınsınız biliyorum ama görev değiştir tuşuna basmam. Yok. Heh, beş olsun bir. Ama burada besbelli.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Seçemedim ama bu sefer buldum. Ne? Bu sefer buldum. Bir kişi mi? İki kişi mi? Üç mü? Üç mü? Yok. Dört mü? Beş mi? Altı mı? Beş mi? Çok küçük bir sayı. De kötü. Altı mı? Biraz iyi biraz. Ama ben yedi mi? Heh, on kişi. Alim yok. Abi ne yaptın lan? on kişi vardı ya. on kişi. Nereden geliyor ya? Kocaman abi. Geliyorum. Öpüşecek miyiz? Aşkım, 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 aşkım değil miydi? Bir. Neden? Evet arkadaşlar, bugün böyle işte artık günümüzü yaparız yapmaz. Artık onu Allah bilir. Yani bugünü de böyle geçirdik.